Bu iç tarafı. <clears throat> Görmüş olduğun gibi V'leri makinede bütün bükümüyle falan her şeyle makineden çıkıyor. Bu da dış tarafı. Bu dış tarafın birleşim yeri. Bak, ayrıntıya bak. İç içe geçmeli. Hiçbir şekilde vida falan kullanmıyorlar. Sadece kenetlenme yeriyle ilgili bir vida kullanıyorlar. Yekpare, tek rulo sacdan yapıyorlar. 1 veyahut da 1.2 milim galvanizli sacdan yapıyorlar. Makineye girdiği zaman ona göre de bükümünü veriyorlar.